Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir özür videosu. Ne özür olacağını diyorsanız arkadaşlar biz Minecraft serisine başladık. Ekiple Minecraft Survival. Arkadaşlar biz başladık. Ama bu yaptığımız şeylere ben kayıt aldım. Kayıt aldığım sıra benim bilgisayarımın C diski çok fazla dolu olduğu için kayıt almamış. O yüzden yaptığımız şeyleri göremediğim zaman ben bu videoda anlatacağım neler yaptığımızı. Arkadaşlar buradan başlayalım. Burası Furkan'ın evi. O geldi gitti. Ben burayı köylülerle yaptım. Şuradaki köyü aldım. Bir de yakınımızda köy var. Bu köyleri toplayıp biraz ürettim. Sonra buraya getirdim. Bu kadar şeyi nasıl yaptım diye şey sormayın. Şu demirci masalarını. Çünkü birazdan göstereceğim. Demirci farmı var. Burada da farm vardı ama bu farm bozuldu. Ama yenisini yapacağım. Burası Vasil'in evi. Burası benim evim. Şu arkada şey var. Farm. Demir farmı. Ben bir de işte köylerden aldığım şeyler. Demir farmını göstereyim. Arkadaşlar ya. Bakın ben burayı 2 saatte yaptım. Düzleştirmesi, farm kurması. Ama hiç ekran kaydı almamış ya. Arkadaşlar lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara bölüm 2 yazın. Bir de bu videoya like atıp abone olun. Hemen aşağı inelim. Bakın arkadaşlar golemler üstten düşüyor geliyor. Burada ölüyor. Burada demirler birikiyor. Arkadaşlar yani düşün bakın. 1 saat AFK kalın. 6 stek demir geliyor. Çok fazla verimli. Bu farmın yapılışını istiyorsanız bu video yine yorumlara farm yapılışı yazarsanız ben çekerim yapılışını. Evet arkadaşlar bakın. Bu kadar arkadaşlar. Yine kusurumuza bakmayın. Kusuruma bakmayın daha doğrusu. Bilgisayarım yüzünden kayıt almadı. O kadar arkadaşlar. Böyle videolara daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.